Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Sivas'ta bulunan Cafe Baran'dan sesleniyoruz. Yanımızda kafemizin sahibi Ertuğrul Bey var. Bakalım bu şık mekan hakkında bize neler anlatacak. Hemen dönüyorum kendisine. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız Ertuğrul Bey?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah iyilik versin.
Yeriniz harika, gerçekten çok güzel olmuş. Bize önce sektöre nasıl girdiğinizi, burayı nasıl kurduğunuzu anlatır mısınız?
Ee, seksen beş yılında askerden geldim. Mülkiyet bizim kendimizin. Ee, babam Almanya'da işçi olarak çalışıyor. Kiracıyı çıkardık. O, o dönemde de bizim iş sıkıntısı olduğu için kendi yerimizi kendimiz kuralım dedik. O tarihte seksen beş yılında başladık. yirmi sekiz senedir buradayım.
Evet. Şimdi e, burada verdiğiniz hizmetleri gördük zaten. E, bir kafede olması gereken her şey var.
Evet.
Bilardosu, tavlası, okeyi, e, soğuk sıcak içeceklerden her şeyi temin ediyorsunuz. E, insanların burada çok mutlu olduğunu, burada eğlenirken, zaman geçirirken çok dostane ve sevecen bir ortamda olduklarını görüyoruz, gözlemledik daha doğrusu.
Evet. Evet.
Çok da seviliyorsunuz. Bunun sebebi nedir?
Şimdi biz her şeyden önce para kazanmayı ikinci planda tuttuk. Önce insanlık dedik.
Hı hı.
Önce dostluk dedik. yüzde doksan müşterimiz öğrenci, e, okuma seviyesi yüksek, e, gençler. Onlarla aynı seviyeye indik. Bir babacan tavırlar sergiledik. E, paraları olmadı, gerektiğinde almadık. İyi yönde yönlendirmeye çalıştık. Herhalde bunun dönüşümü olsa gerek.
Bir abi, abi kardeş ilişkisi gibi sanırım.
Büyük bir ihtimalle. Bir, bir de e, insan kendi evladı olunca gelen gençleri de kendi evladı yerine koyuyor. Sonuçta gördüğünüz e, şeyler ortaya çıkıyor.
Evet, e, manzara çıkıyor ortaya.
Evet.
Peki biraz da mekanı tanıyalım. Burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Hatta burada bir tadilat oldu. Artık bir balkonumuz da var.
Evet.
Ee, dışarıda rahat rahat havadar yerde de oturup istedikleri gibi eğlenebiliyorlar.
İlk önce biz sigara yasağına kadar hakikaten konseptimiz çok güzeldi. Bu gördüğünüz şeklin en az beş altı sefer değiştirerek bu, bugüne geldik. Her üç senede bir ben tadilat yaptım. Kazandığımı müşterime harcamayı kendime bir düstur edindim. E, sonuçta sigara yasağından sonra illaki bir açık hava yeri şart olmuştu. E, birkaç sene direndik açıkçası. Sonradan baktık ki e, bu sigaraya yenileceğiz. Yenilmeden biz onu yenelim dedik. Bir balkon açalım. Gençlere bir balkon sefası yaşatalım.
İnşallah becerdik, bilemiyorum.
Çok güzel olmuş. Peki çok teşekkür ediyorum. Bu sıcaklığı bize de verdiniz.
Ben teşekkür ederim. İş, çok teşekkür ederim.
Çok mutlu olduk.
Allah razı olsun.
Sohbetiniz için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Ee, ben de sizlerin de çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sivas'ta bulunan Cafe Baran'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir kez olsun bu güzel mekanı gelin görün diyoruz. Şimdi söz merkez stüdyolarında.